Batshuayi Sörloth ikilisini bir arada tutabilirse Beşiktaş, yani önde ikili, o zaman bambaşka şeyler olabilir. Çünkü Batshuayi'nin niye eleştirildiğini ben çok da anlamıyorum Türkiye'de. Herkes futbol alimi. Adam <laughs> en çok pozisyona giren oyuncu, pozisyona girebiliyor olmanın ne kadar kıymetli olduğunun farkında olmayan bir futbol algısıyla Batshuayi eleştiriliyor. Cahillik yani bence Batshuayi eleştirileri. Futbolcu pozisyona girer, kaçırır, kaçırır, bir atmaya başlar. Bu biraz da şans işidir, kısmet işidir. Bir atmaya başladığı zaman da leblebi gibi atmaya başlar. Batshuayi'nin bütün vuruşları aşağı yukarı bilinçli vuruşlar. Beceremiyor, bilek dönmüyor, fazla dönüyor falan ama vuruş tekniğini bildiğini biliyoruz, gösteriyor bize oyuncu. Zaten çok atletik, çok iştahlı. Belli ki hani Beşiktaş'ta oynamaktan da mutlu. Beşiktaş futbol aklı Batshuayi'yi takımda tutabilirse takımına en büyük katkıyı yapmış olur. Zannederim ki İsmail de, hoca da Batshuayi'nin kalması için rapor verecektir. Çünkü Batshuayi hani bu ligin ortalamasının üzerinde bir oyuncu. Kim ne derse gol kaçırıyormuş. Kaçırsın ya. Yani şey gibi, insan hata yapıyor. Akşama kadar yatan adam hiçbir hata yapmaz. Ama çalışan yapar. Batshuayi sürekli çalışan bir oyuncu. Sürekli oyunun içinde. Fizik olarak değil, forvetin her tarafında da oynatabilirsin. Eğer Sörloth Trabzon engeli aşılıp Sörloth engeli de, yani kendi içindeki engeli de aşılıp Sörloth'u Türkiye'ye getirebilirse Beşiktaş, ben hala bu sene içinde Türkiye'de dalgalanma çok yaşadı. Sezon başındaki Şampiyonlar Ligi hedefi çok kutsandığı için çok yüklenildi. Beşiktaş orada paralize oldu, dağıldı. Yoksa Türkiye Ligi'nin şampiyonluğu için de Trabzonspor'la çekişecek takım Beşiktaş'tı yani. Ve bana göre Beşiktaş bu sezonun da oyun ortalaması olarak en öndeki takımı. Hep önde oynadı, hep iyi top oynadı. Yani hiçbir oyunun mahkum olarak oynamadı Beşiktaş.
Evet.
Lider Trabzonspor dahi zaman zaman mahkum oynadılar ama Beşiktaş'ta o mahcubiyet yoktu. Niye? Geçen seneden kalma bir şampiyon takım alışkanlığı da vardı zaten. Şimdi Sörloth transferini gerçekleştirebilirse Beşiktaş zor görünüyor ama bence ondan daha önemlisi Batshuayi'yi tutmaktır. O da zor yani, o paralarla tutulabilir mi bilmiyorum da yine kiralama formülüyle gidebilir Beşiktaş. Ama Serdar şu gözle bakıyor bana, abi kiralama kiralama nereye kadar, işte altyapıdan oyuncular katalım. Kendi futbol kimliğimizi inşa edelim. Çok doğru. Aslında öyle ama işte bizde bütün hedef kazanmak ve kazanmanın tek adı şampiyonluk olarak algılana geldiği için taraftar bu baskıyla yönetimleri baskılıyor. O baskı altına alıyor. Yönetimler de bu baskılamayı transferin bahanesine dönüştürüyor.
Evet.
Köpüren köpüren transferler yapıyor. Ne oluyor? 6 milyar Beşiktaş borç. 6'şer milyar Trabzon'da 2-2,5 milyar borç.
Keşke şu cümlenin altı biraz tartışılsa, sarf ettiğin cümlenin altını birazcık tartışabilsek. O çok önemli bir cümle sarf ettin. Böyle çok göz ardı edilsin istemedim. O yüzden araya girdim.
Anladım ama genel iklimimiz bu. Böyle alıyor. Biz böyle seviyoruz. Ya siyasi iktidar da böyle yönetilsin istiyor kulüpler. Böyle yönetsinler hepsi şey.
Benim elimin altında dursunlar diyor. Haylazlık yapmasınlar işte. Çok kötü yönet. Siyasi iktidar değil mi? Siz kulüpleri böyle yönetin, şu adama 10 milyon verin, şuna 20 milyon verin, şu menajerlere paraları yağdırın demiyor. Bu arada Burak Elmas'ın, Burak Bey'in menajerlerle ilgili çıkışı sonrası birden geriye durmasını da çok anlayamadım. Yani Türk futbolunun kendi pastasının ve yarattığı etkinin çok üzerinde bir parasal döngü içinde olduğunu, o parasal döngüden de altyapı hocalarının değil de daha çok aracıların yararlandığını, bu aracıların da sadece menajerler olmadığını hepimiz biliyoruz. Ben Burak Bey o söylemde bulunduğunda çok umutlanmışım. Bir büyük kulübümüzün başkanı. Kaldı ki keza Ali Koç da bir gazetecinin menajerliğe soyunmasını eleştirmişti. Bunlar yani umut verici gelişmelerdi ama
Hı hı.
Umarım arkasını deşerler ve ortaya çıkar ve Türk futbolunun içinde bulunduğu o 20 milyar TL borçla haksız zenginleşenler de ortaya çıkar.
kalıyorlar öyle. Hiçbir anlamı olmaz. Onlar herkes kendi şeyini, kitabına uydurmuş.
En azından biraz uzak kalırlar.
Yasalar içinde yasalara sadık kalarak yapmışlar. Bunu ayıplayamayız. Ayıplanması gereken futbolu yönetenlerin buna izin veren ortamı yaratması.
Ya hayır, yani 100 bin euroluk bir futbolcu eğer 1 milyon 200 bin euro ödeniyorsa menajerlik parası, bu sorgulanmalı.
Maalesef.
Peki devam edelim yine Beşiktaş'tan. Aynı zamanda Vida'nın durumu çok merak ediliyordu Beşiktaş'ta. Sezon sonunda sözleşmesini yenilemek istediği Vida ile tekrar görüşmeler hızlandı. 3,4 milyon euro olan deneyimli stoper 1,5 milyon euroya ikna oldu. Haberin detayları bu şekilde. 2 yıllık kontrat içinde Başkan Çebi'nin onayı bekleniyor. Vida Beşiktaş'ta savunmada artık olmazsa olmazlarından biri durumuna geldi.
Tabii.
Ama diğer yandan yola devam edilmeli mi? Özellikle bu kadar sözleşmede indirime gitmişken.
Ya onu tabii ki bilemeyiz ama özellikle Beşiktaş üçlüye geçtikten sonra orada çok sağlam bir stopere, pozisyon bilgisi çok iyi olan bir merkez stopere ihtiyacı var Beşiktaş'ın.
Evet.
Çünkü sağ stoper, sol stoper diye, ama en önemli şey orada kademeye sürekli sağın solun kademesine girecek bir merkez stoper. Bu da Vida bence doğru bir isim olur ve 1,5 milyon euro, o bilemem finans boyutunu, Beşiktaş'ın borcunu, giderini vesairesini şey yapmadan konuşamayız ama çok macera aramadan belki Vida ile sözleşme imzalamak çok mantıklı duruyor kağıt üstünde. Dolayısıyla ben Vida'nın hem takıma o önderlik yapan stoper, bu çok önemli bir şey. Arkayı biraz daha toparlayabilen bir stoper. Çünkü arkadaşlarıyla konuşuyor, onları yönlendirebiliyor. Bu çok önemli bir şey bence arka tarafta. Dolayısıyla Vida konusunda doğru, eğer anlaşma yapılırsa doğru yapılacağını düşünüyorum. Ama Batshuayi konusunda da bugün sokakta anket yapsak, yani ligin en çok gol atan ikinci futbolcusu kim diye sorsak, Kimse Batshuayi
Kimse Batshuayi demez değil mi?
Evet.
demez.
<laughs> O kadar üzerine gittik çocuğun. Kaçırıyor da kaçırıyor. Her türlü kaçırıyor. Evet, her türlü kaçırıyor ama bu başka bir şey de söylüyor bize. Her türlü de pozisyona giriyor işte.
Ya bu ama bazen de çok acayip kaçırıyor.
Her türlü kaçırmak için her türlü pozisyona girmen lazım.
<laughs> Yani o orası benim kafamı karıştırıyor. Yani öyle pozisyonlar oluyor ki çok katılıyorum görüşüne Selahattin abi. Yani şuradaki pozisyona giren oyuncu formda oyuncudur. Gol atmaya yakın oyuncudur. Bu benim için de bir futbol klişesidir. Çok önemli bir futbol klişesidir. Ama diğer taraftan da bazen o kadar enteresan şekilde kaçırıyor ki ya diyorsun nasıl olur bu? O da Beşiktaş'ın bazen maç kaybetmesine sebep oluyor.
O da futbolu, bak şimdi futbol bir kültür ya. Bu da kültüre katkı yapan alt başlıklardan biri.
Hı hı.
Batshuayi'nin gol kaçırma biçimleri. Ya bu da bir güzellik.
Hı hı. Ama şunu da göz ardı etmemek lazım.
Biz bunları yaşayamıyoruz.
Beşiktaş üçlü oyuna geçtiği için Sörloth gelirse yani kenar ortalarına da cevap verecek bir santfor olması. Bu çok önemli bence. Sörloth transferini bence yani Valerien Ismael de istemiştir diye düşünüyorum. Çünkü Rıdvan'ın, Rozier'in oradan bindirecek olması, Ghezzal'ın işte sol öne alınacak onun oyuncunun biraz daha nokta atışlar yapabilecek olması. Mesela Rıdvan'ın o yaptığı ortalar pek orta cinsi değil. Bazen çok net bir şekilde pas vererek orta yapan bir oyuncu.
Kafasına çarptırıyorlar. Ya Ghezzal ve Rıdvan Sörloth'un kafasına çarptırarak gol attırırlar.
Evet, evet, evet. Ya, o yüzden ya bir de benim Sörloth konusunda yani son dönemde 5 futbolcu saysam Türk futbolunda herhalde gelmiş transferlerden biri mutlaka Sörloth olur. Ben hayran hayran izlediğim bir futbolcu Sörloth. Çok isterim tekrar görmeyi.
Hocanın Vida ile devam etme isteğini anlarız. Tecrübeli bir adam, senin işaret ettiğin gibi üçlüde akıllı bir adam lazım. Ve fakat 1,5 milyon euro da az para değil.
Değil, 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 değil.
Ve Vida 33 yaşında, 34 yaşında. Bence yani genç, dinamik, ille de yerli oyuncu olsun demiyorum. Bu İsmail Hoca'nın portföyünde vardır.
Biri yerli olacak kesin de
Genç ve dinamik, geleceği de olan bir stoper olsun.
kesin. Yani İsmail Hoca'nın, Valerien Ismael'in yüksek ihtimalle havuzunda zaten üçlü oynayabilecek stoper, üçlü oynayacak işte ön oyuncusu.
Tabii. Adamın işi o yani.
Öyle bir havuzu vardır ki çünkü o kadar üçlüyü benimseyen bir hoca ki şu an bence kafasında Beşiktaş'ın kadrosu bile belli Valerien Ismael'in.
Tabii ekonomik güç.
Ha şu var. Yerli, 4 yerli oynanacak olması, yarın öbür gün değişir bu kural, onu bilmiyorum tabii, <laughs> değişebilir her an. Umarım da değişir. Ve orada belki yerli bir stoper alacak Beşiktaş.
Yani.
Sağa veya sola. Çünkü mevcut Beşiktaş stoperleri yani ne Wellington, ne Montero, ne de Serdar Saatçı.
Ayağı güzel. Dur ya, Serdar'ın neyini gördük ya, hemen dur bakalım, bekleyelim biraz çocuğu.